Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alp ve bugün Minecraft Hunger Games Survival Games oynuyoruz. Ee, Breeze Island iki map'indeyiz ve ee, böyle işte Neyse kanalı e, sunucusundayız. Bu arada kullandığım texture pack'i de değiştireceğim. Ee, At abinin texture pack'ini kullanıyorum ama bilmiyorum abimi ama e, ben abi diyorum. Neyse. İşte e, Lucas Gazette'nin texture pack'ini kullanıyorum. Öyle diyeyim. Bunda da F N S e, bug'lı. Bu nedenle F N S bug'lı olduğu için başka bir texture pack'e geçeceğim. F N S hayattır. <laughs> E, hop. Oh, güzel güzel. Şöyle şunu şunu şunu. Tamam. Aşağıdaki mekana gideceğim. Şöyle. Şunları alayım önce. Kılıç. Benim rotam da burası arkadaşlar. Ee, bir sürü tier bir var. Tier iki da var işte. Ee, siz de gelebilirsiniz bu rotaya. Burada ikinci tier iki. Burada ne var? Burada mağaraya giriş var. Burada da mağara var işte. Mağara böyle. Bir mağara. Hey, tamam. Tamam. Ee, adam mı gelmiş? Yok yok, adam dışarıda. Envanter düzeni yapacağım. Bunu şuraya al, şunu da şöyle biz. Tamamdır. Ee, geri çıkmadan önce şuradaki chestleri de chest'i de chestleri mi chest'i mi? Şimdi ona bir bakacağım. Chestleri. Aha, orta çıktı. Buraya basınca ne oluyor? Daha çıkış. Güzel. Setimiz iyi yani şu an. Ee, gelecek serilerden bahsedeyim arkadaşlar bu arada. Ee, tam yüzde yüz emin değilim. Hani gelebilir olarak şey yapın. Bunu gelecek, kesin gelecek demiyorum. Ee, The Amazing Spider-Man iki gelebilir. Ee, ama bilmiyorum. Gelemeyebilir. Değişebilir. Hop. Daha sonra e, Minecraft'ın e, birkaç modu e, gelecek. Modu dediğim işte e, anlayın artık şeyleri. Ya mini games'leri falan işte. Onlar gelecek. İşte böyle e, böyle bir şeyler gelecek işte. Survival Games zaten geliyor.
Ee, bu arada ben Survival Games'e bu aralar moda diye çekmiyorum ki modalığı da gitti. Sadece e, upload hızım düşmüştü. O nedenle çekiyordum Survival Games'e. Yani upload hızım düzeldi birazcık olsun. Ee, ama tam düzelene kadar böyle Survival Games gelecek, mini games'ler gelecek. Upload hızım düzelince de, düzelince de artık yirmi dakikalık, on beş dakikalık videolarda gelecek artık yani. Öyle diyeyim. Çünkü e, render bitiyor. on e, yarım saatte, bir saatte falan render bitiyor. Upload'ı iki üç saat sürüyor yani. E, acayip uzun sürüyor. E, bu seri, yani bu Survival Games'in öyle sürüyor. E, yani bu video bu kadar sürüyorsa şu an ben yirmi dakikalık video çekemem yani. Öyle diyeyim. E, düşünün artık yani. Ben böyle upload'la maalesef o kadar uzun videolar çekemem. E, yerdeki olduğum itemlerle de güzel bir şekilde geliştim. Neyse işte dediğim gibi mini games'ler gelecek. Upload hızım düzelene kadar. Upload hızım düzelince de bir şeyler yapacağım işte. Neyse upload hızım düzelince e, karışık söylüyorum ben. E, upload hızım düzelince işte karışık oyunlar gelecek yani. Assassin's Creed üç gelecek. E, upload hızım düzelince. E, zaten yükledim. Download hızım süper ama upload hızım bayağı düştü. Download hızım gibi upload hızım olsa müthiş olur ama maalesef ee, değil yani. altı kişi kaldık bu arada. İnşallah güzel bir şekilde oyun olur yani. Şöyle şunu da alalım. Ha, şuradan şu chest'i alacağım. Şöyle ha. Tamam. <clears throat> Elma yiyelim. Dediğim gibi bu texture pack'te de F N S bug'lı olduğu için, gözükmediği için maalesef kullanamayacağım. Yoksa texture pack gayet güzel yani. Ahmet Aga'nın texture pack'ine geçeceğim. Ee, e, ileride adam var. O adam beni kesebilir mi ya? Bilmiyorum. F N S'im olsaydı iyi olurdu. Aa, iki demirim varmış. Üç olsaydı keşke F N S'le yapardım. Hemen bir kılıç yapayım. Şöyle hop. Hop, adam geliyor bu arada. Biraz oklayayım şu adamı. Hop okladım. Vuramadım. Ee, şu, şunlar ikili team yalnız. Şöyle kaçacağım ben aradan. Sıyrılayım şöyle.
İki team var orada. İki team'in tekinin kılıcı yok. Ee, yanlış görmediysem. Yani şu ikisi ikili team. Burada bir adam okluyordu onlar. Kovalıyormuş şu anda. Iron set bu adamda. Şu on olmuyor lan. O üçü de ölürse e, şu an deathmatch'e gideceğiz. Ama pek öyle bir ihtimal vermiyorum ben. E, altı okum kalmış. O sallayayım oku. Kim giderse artık. Hop vurdum. Gold chestplate'li. Hop bu sefer vuramadım. Burada vur, okum bitti. <laughs> Ya. Biraz ok yapayım o zaman. Ok yapacak itemlerim var çünkü. Ok yapalım. Ortaya gidip. Oo, team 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 team. Go. Team. Go abi go. İki adamlara gidelim. Team olduk adamla. İnşallah ihanet etmez yani. Arrows. Neyse. Ee, mutluyum. Adamın oku varmış. Ee, okla vursun o zaman. Ben de bir yemek yiyeyim. Hamburger. Şöyle. Ben çaktırmadan çıkayım şöyle. Hop okla vurdu. Vuramadım bir kere bile. Hop. Vurabildim mi göremedim. Kastı bir an. Bizim adamın da ok var. Ben de ok yapabilseydim iyiydi açıkçası. Ama hiç yapamadım. Hop. Bayağı vurdu ya. Bizim adam da girdi. Hop. Biraz canımızın rejenlenmesi lazım. Ee, hayır. Suyun altına gir. Oha. Neden öldü ya? Salak. Bizim adam öldü. Ben gene vurdum galiba, göremedim. İkili team'i tek başıma alamam. Ben deathmatch'e gidebiliriz şu an. Ee, ben riske atmadan. Oo, orada Ghosted adam var. Team team team. Tamamdır. Skype'dan mesaj diyor. Çok üzülüyorum. Büyük ihtimalle Alpcan yazıyor ama çok üzülüyorum. Hmm. O adama da team dedik. Canım biraz rejenlensin. O adamı keseceğim en azından. Hani hiç yoktan iyidir. O adam da benden niye kaçıyor anlamadım. Ama kesmek zorundayım. Normalde kesmezdim ama kesmek zorundayım. Çünkü gerçekten yani. Arrow. Kes.
Ok atarsa kesmeyeceğim. F N S de dolaşıyor elinde. Ben de anlamadım. Aerospace neden beni yakmaya çalıştı onu da anlamış değilim şu an. Yakarsa zaten direkt suya girerim. Ya da keserim. Sen kime olta atıyorsun lan? Ha? Ne yürek yiyorsun oğlum? Salak ya, gold set gelmiş bana burada artist yapıyor. Iron kılıcım var. Yanlış görmedim, şu adamın da iron kılıcı var ama benim setim daha iyi yani. Sen kimi yakmaya çalışıyorsun lan? Ha? Ok atsaydın kesmeyecektim. Neden atmadın? Neyse suya girelim. Tam deathmatch'e gidiyoruz şu an. Sayemde yani. İkili teamle karşı karşıyayım. F F A please diyeyim. Pek takacaklarını sanmıyorum ama yine de şansımı denemekte fayda vardı. Ee, at at. Oh. Hayır hayır. İki maç başlamadan ölmek istemiyorum. Kötü olur. Geliyor ama öldüremez yani deathmatch başlamadan. Yok. otuz saniye kaldı. Ben pek öleceğimi zannetmiyorum. O adam yiyorsa yakalasın şu an. Ee, yakalayamaz yani. Deathmatch'e gireceğim. Bu video çıkacak. Ee, üçüncü denemem yine bu da. Ee, çok var bilmiyorum. Vurdum. O da vurdu ama yarım kalbim gitti. Bir başlıyor. Hmm. F F A please çünkü teamler. Hmm. Lan. <laughs> E, nah dedi. E, Türk herhalde. Oo, oh, oh. Of, çok güzel rekt yapıyordum da orada. İkili team oldukları için zorlayacaklar. Ee, ok da yapamıyorum maalesef. Şu adamı kesebilirsem en azından diyecektim ki teamler. Çünkü kesemiyorum yani. White. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, team öldüm maalesef. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Ee, ama ben kazananı öğrenmek istiyorum. Kapatmayacağım. Şaka yaptım tabii ki. Bunlar team yani. Ben böyle görüşmek üzere. Bay bay.